Saygıdeğer misafirler ve değerli basın mensupları, Aksaray T Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan hükümlü ve tutukluların göz nuru, el emeği olan resim sergisi ve el sanatları sergisine hepiniz hoş geldiniz. Sergimiz 3 gün burada açık tutulacaktır ve bu süre zarfında üretilen ürünleri görme imkanına sahip olacağız. Bilindiği gibi cezaevleri bizler için sadece hükümlü ve tutukluların cezalarını çektikleri binalardan ibaret olmayıp, cezaevinde bulundukları süre içerisinde hükümlü ve tutukluların yeniden topluma kazandırılması hususunda kendilerine birçok eğitici faaliyet uygulanmaktadır. Bunun yanında yine üretime katkı yapmaları ve cezalarını bitirdikten sonra bir iş, sanat ve meslek sahibi olmaları için de birçok kurs düzenlenmektedir. Bu kursları düzenlerken elbette yine kamu kurumlarından faydalanıyoruz. Sağ olsunlar, her türlü desteği bize veriyorlar. Tabii bu meslek ve sanat öğretilirken ortaya çıkan eserleri de yine kamuoyunun farkındalığını artırmak için bu şekilde düzenlediğimiz sergilerle sizlere tanıtıyoruz. Böylece şunun bilinmesini özellikle istiyoruz. İçeri giren hükümlü ve tutuklular içeride sadece boş vakit geçirerek işte mahkemelerin belirlediği ceza dediğimiz o sürenin sadece geçmesini beklemiyorlar. Aynı zamanda içeride üretiyorlar, meslek öğreniyorlar, sanat öğreniyorlar. Böylece dışarı çıktıklarında da toplumla hızlı bir uyum sürecini kazanmış olacaklar. Bizim buradaki Aksaray cezaevimiz nispeten daha küçük ölçekli bir cezaevi. Dolayısıyla bu aşamada üretim çeşitliliğimiz biraz daha azdır. Ama yakın zamanda Kampüs cezaevimiz de devreye girdiğinde atölyelerimizin sayısı ve niteliği çoğalacak ve çok daha güzel eserleri ürettiğimizi sizler göreceksiniz inşallah. Çünkü genel anlamda Türkiye çapındaki Tüm cezaevlerimizde yaklaşık 200 sektörde üretim yapılmaktadır. Aklınıza gelebilecek her sektörde neredeyse üretimimiz vardır. Tarımdan hayvancılığa, tekstilden mobilyaya, gıdadan matbaa, kırtasiyeciliğe, seramikten elektroniğe, el sanatlarından dekoratif ürünlere kadar yaklaşık 200 sektörde üretimimiz vardır. Ve bildiğiniz gibi zaman zaman büyük şehirlerde iş yurtlarının fuarları düzenlenmektedir ve bu ürünler buralarda da sergilenmektedir. İnşallah gelecekte burada da bu şekilde küçük ölçekli değil de daha büyük ölçekli iş fuarları açılma imkanına bizler de kavuşuruz. Tabii bu ürünlerin yetiştirilmesi, üretilmesi, işlenmesi ve ortaya çıkması ciddi bir emeği gerektiriyor. Bu anlamda İl Spor Müdürlüğümüzden, belediyelerimizden, Halk Eğitim Müdürlüğümüzden, dolayısıyla Milli Eğitim Müdürlüğümüzden ciddi yardım görüyoruz. Usta öğretici anlamında, öğretmen anlamında sağ olsunlar taleplerimizi karşılıyorlar. Ve aynı şekilde bizim kadrolu cezaevi personelimiz ve yine öğretmenlerimizin de çok ciddi katkıları var. Bu vesileyle ben bu ürünlerin ortaya çıkmasında hükümlü ve tutuklularımızın meslek ve sanat öğrenmelerinde katkıda bulunan biraz önce bahsettiğim kurumlarımıza ve öğreticilerimize, öğretmenlerimize huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Yine bu açılışımıza sizler de katılarak amacımızın ortaya çıkmasında katkı sağladığınız için, vakit ayırdığınız için bütün konuklarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah bu sergimiz amacına ulaşır ve sonraki yıllarda çok daha nitelikli hallerini düzenleme imkanına sahip oluruz. Bu vesileyle ben sizlere ve tekrar teşekkür ediyorum. Aynı şekilde bu serginin düzenlenmesinde emeği geçen hem cezaevi idaremize hem katkıda bulunan kurumlara ve AVM yönetimine de teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Öncelikli olarak hoş geldiniz.
Aksaray T Tipi Kapalı ve Açık Ceza İnfaz Kurumu tarafından eğitim ve iyileştirme faaliyetleri kapsamında düzenlenen Bahar temalı Resim, El ve Sanatları sergisine katılmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ceza infaz kurumlarında sadece cezalandırma değil, aynı zamanda eğitime, iyileştirmeye ve topluma kazandırma hedefinin sanatla taçlandırılması çok kıymetlidir. Bu sürece katkı sunan tüm kurum personeline, eğitmenlerine ve bu anlamlı sergide emeği geçen tüm hükümlü ve tutuklulara yürekten teşekkür ediyorum. Sergimizin ilimize ve tüm katılımcılara ilham vermesini diliyor, hepinize saygılarımı sunuyorum.
Başkan ben sahibim.
Gel beraber. Bismillah, hayırlı olsun inşallah. Bu şeyi ham olarak nereden alıyoruz? Tamam, oradan alıyoruz. Bütün işlemeler ama bize cezaevinde. Peki bu motifleri nereden şey yapıyoruz? Tamamen hayali mi?